Samanlıktan kaldıramadım samanı da zühtü.
Böyle de güzel.
Ben sana yandım zühtü.
Ben sana yandım Zühtü. Evet arkadaşlar, benim favorim ekstra bölümümüz başlasın.
Evet arkadaşlar, benim favorim ekstra ile artık gala ve dış çekimleri yapacağız. Yani
Yani altına kısaca bir not geçiyorum. Bir film nasıl gömülür adlı <laughs> bölümümüze hoş geldiniz.
niye böyle giriş yapıyoruz biz ya?
<laughs>
Deli misin? <laughs>
Bence doğrular.
Hayır, baştan biz bu filmi gömeceğiz dersek. <laughs> Milletin
<laughs> Yani gömüyoruz her türlü, gömüyoruz. Geçen hafta değil, iki hafta öncesi. <laughs>
geçen sene gittik ancak. <laughs>
Arkadaşlar geçenlerde bir filmin galasına gittik, konuk olduk. Sağ olsunlar, çağırdılar.
Geçenlerde evet, hatta Instagram'da sayfalarda falan paylaştık.
Aynen paylaşmıştık ve o gün bugün şu anda arkadaşlar.
Görmüştünüz. O gün bugün evet.
O zaman öncelikle size yaptığımız röportajları bir sunalım.
Evet, filmde arkadaşlar biz neler yaptık, neler yaşadık orada röportajlarda millet ne anlatmış film hakkında. Önce onları bir görelim. Asiye Hanım'ın da ilk dış çekimi olduğu için çok heyecanlıydı sağ olsunlar.
Yani bana konuşmaya fırsat vermediler ki, onlar yorum yaptı.
Ha sen az konuştuğun için kıl.
Evet, ben mikrofon tuttum.
Ay kıyamam, kıyamam.
Evet arkadaşlar, birlikte seyrediyoruz.
Hadi röportajlara gidelim.
Merhaba arkadaşlar, bugün Evrensel Döngü filminin galasındayız. Birincisinde yoktuk ama ikincisinde buradayız. Ee, evet, film için size yine eleştirileri yapacağız ama burada değil, tabii ki de Vizyon T V'de yapacağız. Ee, bugün film oy-, filmdeki oyuncularla birlikte de röportajlarımız olacak. Bunları size sunacağız. Beklemede kalalım. Hoş geldiniz. Vizyon T V kanalından geliyoruz. Filmi izlediniz. Film hakkında neler düşünüyorsunuz?
Merhabalar, hoş bulduk. Ee, öncelikle düşük bütçeyle yapılmış bir film ve e, gayet başarılı olmuş. Ee, daha fazla serisinin olacağını da düşünüyorum. Yani emekleri boşa çıkmamış, gerçekten olmuş. Ee, Furkan Bey'e buradan e, insanlara yönelik verdiği dersten dolayı teşekkür ediyorum ama kim anlar, kim anlamaz orasını tabii ki de bilmiyoruz. Ee, filmden çıktık, çıktıktan sonra insanların hayatı yine aynı şekilde olmaya devam edecektir. Buradan başarılarının devamını diliyorum. Teşekkür ederim.
E, Film güzel. Ben ilk filmi de izledim. İlk filmden daha güzel. Hani mesaj, ortadaki mesaj daha net verilmiş. E, filmin sonu ve Furkan'ın dedikleri hani önceden öğrenmediği bir olayın sonra öğrenip filmde bunu bulması hani çok güzel bir tesadüf diyebilirim. Bundan etkilendim.
Filmi çok iyi buldum ve ben de bunun içinde ben de oynadım.
Kendi sahnelerimi de seyrettim. Ee, iki film çekmiştik. İkisini de seyrettik. Gerçekten bizi çok çok derin yerlere kadar götürdü. Hala onun tesirindeyim. Yani Furkan Kopuz'un yaptığı çok mükemmel bir film olmuş. Gerçekten çok beğendim. Ellerine kollarına sağlık.
Ya filmin ilkini izlemedim. İkincisini şimdi burada izledik. Ee, anlamaya anlaması çok zordu. Benim için anlamlıydı. Güzel bir filmdi yani. Küçük bir bütçeyle iyi bir film yapılmıştı. Tebrik ediyorum ekibi.
E, Furkan Kopuz inandığım ileride marka olacak bir isim. E, yakın arkadaşım kendisi. E, filmi gerçekten sonunda hiç beklemediğim bir sürpriz vardı. E, ilk başta böyle bir karışık geldi ama sonunda zaten bütün cevapları veriyor. E, ben filmi çok beğendim. E, ilk sahnelerde acaba ne olacak, bunu nereye bağlayacak diye beklerken sonunda evet dedim, yani bütün cevabı aldım. Çok emek verdi, e, yıllarını verdi bu e, filmine. Yani herkesin aslında anlayabileceği, kolayca kafasında oturtabileceği bir film değil. Bazı kitleye zaten e, hitap etmiş. E, açıkçası ben çok beğendim filmini. E, inanıyorum e, Furkan ileride gerçekten herkesin bildiği bir yönetmen olacak. Çünkü e, bu alanı çok seviyor. E, bu alanda gerçekten başarılı. E, çok iyi bir nokta atışı yapabiliyor. Bundan sonraki filmler için de kendisine başarılar diliyorum. Yine projeleri varmış. Yani bunları söyleyeyim.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Adem Yıldırım. Ee, filmin yardımcı senaristliğini ve yardımcı yönetmenliğini yaptım. Aynı zamanda oynadık, çektik. Ee, yetmiş kişiyle Evrensel Döngü, Yaşam Ağacına Yolculuk ve bu film ikincisi Evrensel Döngü Zamansal Yolculuk'ta yetmiş kişinin emeği var. İnanılmaz bir emek gösterildi. Ee, Yaşam Ağacına Yolculuk filminin devam filmiydi. Ee, film senaryo olarak e, bir ve iki arasında aslında güzel bağlantılar var. E, ikinci filmi anlayabilmek için birinci filmin izlenmesi aslında daha evla olur. E, bunun dışında film bir şaşırtmayla bitiyor. E, bence kimsenin beklemediği bir şaşırtma. Ve e, sinema tarihinde öyle değinildiğini ben hiç görmedim e, final olarak. Tabii şimdi orayı <laughs> söyleyemiyorum spoiler olacağı için. İzleyip e, seyircilerimiz görebilirler. E, bunun dışında e, Furkan Kopuz'a da teşekkür ediyorum. E, aslına bakarsanız o bu adımı attıktan sonra biz de arkasından adım, adım atmaya başladık. E, ileride çok güzel projeler olacak. Onun da müjdesini verelim burada. E, komediyle karşısına çıkacağız seyircinin. Bakalım.
Heyecanlıyım aslında, kitlendim, e, pek bir şey de söyleyemiyorum. E, birinci filmde olduğu gibi bunda da zorlu koşullarımız vardı ki çamur, yağmur biraz daha yoğundu mevsimden dolayı.
Zorlandık ama alnımızın akıyla bir şeyler çıkarmaya çalıştığımıza inanıyorum. Sahneler e, etkileyici, çarpıcı. Biz e, tabii her kesimin e, ve her yaş grubunun bunu kaldıramayacağını düşündüğümüz için artı on sekiz gibi bir e, uyarı koyduk. Çünkü psikolojik anlamda travma yaratabilecek seviyede derin bir konuydu bu. Umarım e, izlerken herkes eğlenmiştir. Biz çekerken e, tamam zorluk çektik ama eğlendik de. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Ee, teşekkür ederim. Evvela ben kendimi tanıtayım. İbrahim Yukarıpınar. E, bu filmin birincisinde de yer aldım. Burada da tabii e, görsel olarak hayallerde geçiyor. E, filmi şimdi evvela filmde emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, Furkan Kopuz kardeşime de teşekkür ediyorum. Yönetmenliğini, senaristliğini yaptı. E, film iki bölüm halinde. E, zaten birinci bölümü izlemeyenlere biraz daha fazla ağır gelmiştir bu film. Öyle görüyorum. E, genel olarak çok emek var gerçekten. E, yetmiş kişinin emeği var. E, güzel bir film fakat e, orada bir parantez açmak istiyorum. E, şöyle söyleyeyim, e, ağır bir film. E, zannediyorum on üç on altı yaş grubunun üstünde izleyip algılayabileceği bir film, ağır bir film. Yani bu filmin e, senaristliğini, yönetmenliğini yapmak e, bir cesaret ister. Furkan kardeşimizde de o cesaret var. E, başardı. İki bölüm halinde çıkardı filmi. Çok güzel. E, kısacası tüm arkadaşlara emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sağ olun. E, bu kadar yeterli.
Biz teşekkür ederiz.
E, söylenecek çok şey var. Çok uzun tutmak istemiyorum.
Ben filmde Eflah rolünü canlandırıyorum. Hamit Keten ismim. Filmimiz bir emek, bir gayret harikası diyebilirim. Bir atasözü vardır. Sormuşlar aza, nereye gidiyorsun? Çoğa gidiyorum demiş. Bizim bu filmimiz de eksiklerinden sorduk bu eksiklerine, nereye gidiyorsun? Tamlığa gidiyoruz, eksiksizliğe gidiyoruz diye arkadaşlarımın emeklerini, verdikleri zahmetleri ve neticede onun verdiği sonuçları görmekten çok büyük mutluluk duyuyorum. Devamında çok daha harika şeyler olacağını düşünüyorum. Çünkü birçok ter vardır. Hepsini saymayalım, iki tanesini ben saymak istiyorum. Alın teri, hepimizin bildiği çok kıymetlidir. Bir de gönül teri vardır. Bu film gönül teriyle çıkmış bir filmdir. Bu ekip, bu birliktelik devam ettikçe bu harika milletimize çok daha harika şeyler sunacağına ben eminim.
Çok güzeldi. Çok e, mistik konular var gibi görünüyor. Yani ben de filmin oyuncularındanım zaten. E, ilk filmde Arifa karakterini canlandırmıştım. Burada da sesim duyuldu zaten. Çok ilginç. E, bayağı garip sahneler var yani. <laughs> Yani korku türüne daha bir uygun olur diye düşünüyorum aslında. Ama çok güzel bir film. Çok yoğun emekler var. Çok yoğun emek harcadık. İnşallah daha iyi yerlerde olacağız.
Ben filmde Habil karakterini oynadım. Güzeldi. Emek var. dört seneden beri Furkan abi bu filmle uğraşıyor. Birincisini çekti, ikincisini biraz zaman bek- bekledik yani. Güzeldi. Emek vardı. İyiydi yani.
Öncelikle ben de tiyatro okuyorum. Adım Nazife Tokat. Ee, çok güzel, e, maddiyatsız da olsa hani çok güzel şeyler ortaya çıkmış. Beğenerek izledim yani. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Ee, öncelikle sizlerin de izlemiş olduğunuz gibi e, başarılı e, ortak bir çalışmanın sonucu olan e, bir film ve yönetmenimizin fikirlerinin yansıtıldığı bir film. Başka sormak istediğiniz?
Ee, bizim yok, teşekkür ederiz.
Biraz özür diliyorum. Ee, sanırım heyecandan konuşamadım ama şöyle söyleyeyim size. Hep beraber bir arada yaptığımız, e, çalışarak yaptığımız hoş bir film yapmaya çalıştık. Umarım siz beğenirsiniz. Tabii teknik açıdan biraz eleştirilebilir. Gördüğünüz gibi bizler canla başla uğraştık.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, birinci filmde de bayağı etkilenmiştim. Ee, hani emek dolu, gayret dolu, hani kısıtlı bütçelerle çekilmesine rağmen gerçekten hani izlediğim en iyi sinema filmi hayatım boyunca. Yani Furkan Hoca'yı ben bir sene falan oluyor tanıyalı. İyi ki de tanış, tanımışım diyorum onu. Gerçekten çok başarılı. İnşallah bundan sonraki projelerinde de e, çok iyi şeyler, yerlere geleceğine inanıyorum onun. Onu çok seviyorum. Öyle.
Ee, Ben bu filmin hakikati anlattığını düşünüyorum. Ee, Birçok sorunun cevabını olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben sorgulamaya başladım bazı şeyleri. Çünkü herkes bir şey söylüyor, ediyor falan filan. Ee, Doğrunun bir olduğunu inanıyorum.
Geldik mi?
Geldik. Geldik.
Evet, röportajları da izlediğimize göre o zaman kısa bir yorum yapıyorum. Ee, biz filmi izledik. Reykancığımla hiç sıkılmadan izledik. Yani seksen dakika mıydı film? seksen dakika falandı.
<laughs>
Filmin yönetmeni Furkan Kopuz'la birlikte izledik.
Gerçekten mi?
Oyuncuları vesaire falan.
Furkan orada mıydı? Ha, ön tarafta oturuyor, doğru.
Hem oradaydı hem filmdeydi arkadaşlar. Filmde de kendisi oynuyor.
Hı.
Neyse film e, evet güzel, o artı on sekiz yani şöyle e, psikolojikmen gerçekten çöktüm ben o filmi izlerken. Sıkıldım, bunaldım, enteresan olan yerler de vardı. Ama çok fazla durmadım. Filmin son yarım saatinde çıktım ama filmin aslında sonunda güzel bir sürpriz varmış. Yönetmenimiz söyledi. Biz bunu kaçırdık.
Kaçırdık evet. Çünkü arkadaşlar e, bizim insanlardan önce çıkıp e, bu teknik e, işlerimizi halletmemiz gerekiyordu.
Evet.
Çünkü biz orada film izlemeye değil,
Ha, sıkıldığın için değil yani. Sıkıldığı için değil. Tamamen teknik. Sıkıldığı için çıktı.
tamam sıkıldığım için de biraz erken çıkmış olabilirim. Çünkü festival filmlerini sevmiyorum.
Aynen, festival filmiydi bu arada.
Şimdi filmle ilgili ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Festivaldi ama
Bu arada e, filmin fragmanı bu. Film nasıl desem e, hem düşük bütçeyle çekildiğini,
aynen onu söyleyecektim. Yani çok düşük bir bütçeyle çekmişler.
senin repliklerini mi çaldım?
Düşük, yok aklımdaydı, unuttum.
He, buyurun.
Çok hızlı konuşunca ben unutuyorum.
Buyurun buyurun.
Ee, evet, film çok düşük bir bütçeyle çekilmiş bir festival filmi. Ee, düşük bütçeye göre gayet güzel olmuş. Daha iyisini de yapabilirdi tabii ki de. Çok çok iyi olmuş diyemeyeceğim. Bu filmde bir e, YouTube filmi, yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi? Kopuz Film.
YouTube filmi? Yok.
Evet, YouTube filmi. Sinemalarda var mı?
Sinemaya e, yani festival olarak arkadaşlar girecek.
Düşmedi. Aynen. Ee, YouTube'dan da takip edebilirsiniz yine de. Yani gerçekten e, düşük bir bütçeye göre iyi olmuş. Daha iyisi de olabilirdi. Söz sende.
Aa, bitti mi?
Hadi konuş hadi.
Evet, e, film zaten yönetmen arkadaşımız da söyledi. üç e, yılda çekebilmişler. Çünkü maddi olarak sıkıntı yaşamışlar. E, tabii aksilik, film çekerken kimse aksilik yaşamıyorum diyemez. Daha çok aksilik yaşanıyor. E, isterse bir milyon e, bütçeniz olsun, isterse üç yüz beş yüz lirayla çekin, fark etmiyor.
E bir de şöyle yani e, mesela çok yüksek e, miktarda film çekenler de var. Onlar da da çok iyi yapıyorlar diyemeyeceğim. Onlarda da kötü olanlar var. İyi yani.
Bu film arkadaşlar gerçekten e, tamam, filmi ben beğenmedim. Yalan yok. Filmi e, çok böyle kaliteli bir film olarak da görmedim ama e, bir yandan da e, yönetmenin cesareti, e, imkansızlıklarla bir şeyleri yapabilmesi e, güzel bir şey.
Evet.
E, bu yönetmene eğer maddi olarak gereken destek kaynak sağlansaydı belki de çok çok güzel bir film çekip vizyona sokabilirdi.
Ama biz daha iyisini yapabileceğini umuyoruz.
Yani e, enteresan değişik bir film olmuş. Film şöyle kısaca bahsedeyim size isterseniz. Filmde arkadaşlar e, hem geçmişi hem geleceği e, anlatıyorlar hem de günümüzü anlatıyorlar.
Evet.
Geçmişte neler olacak, şey olmuş, gelecekte neler olacak, günümüzdeki yaptıklarımız geçmişe ve geleceğe nasıl yansımış gibi olayları anlatıyor. Eee
Oyuncular da iyi. Fena değil.
Oyuncu arkadaşların da oyunculukları, verdikleri performanslar, çabaları çok güzel.
Aynen öyle. Güzel. Ya.
Ama kalite olarak çok düşük. Yani çok düşük bir kalitesi vardı. Özellikle seslerinde çok sıkıntılı vardı.
Yani teknik açıdan sıkıntıları var.
Teknik olarak sıkıntı, evet, çok sorun vardı.
Belki bizim izlediğimiz salondan kaynaklı, belki filmle alakalı bilmiyoruz. Ama vardı.
Evet, o anlaşılmıyor, doğru.
Seste anlaşılmıyordu.
Ama e, biz Furkan kardeşime, e, filmin yönetmenine başarılar diliyoruz. Eminim ki e, iyi.
Daha daha iyisini yapacaktır.
Ya arkasında güçlü bir firma olursa bence daha iyi işler yapabilir.
Evet.
E, tabii ki bu filmler deneysel filmlerde olduğu için kendisini geliştirmeye çalışıyor. Kendisini halka hazır kılabilmek için bu, bu tür filmler çekiyor. Biz e, ilk dış çekimimiz olduğu için biz de heyecanlıydık. Gittik, izledik. Tamamını izlemedik, sıkıldık ama e, mutlu olduk bizi çağırdıkları için.
<laughs> Çok uzatıyor ya.
Abi ne yapsın?
<laughs> Surprise.
He? <laughs> Neyse, e, filmin afişi bu arkadaşlar. Afişi çok güzel.
Afiş güzel. Evet, afiş çok güzel.
Afiş çok güzel. Hatta afiş konusunda baya bir tasarım yapmışlar. İnternetten e, Evrensel Döngü diye yazarsanız görürsünüz zaten. Biz buna puan vermiyoruz çünkü bu gala ya da dış çekimlerde puan falan vermeyeceğiz. Sadece eleştiri yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Film olarak da eğer e, yarın öbür gün festivallere girerse, ödül kazanırsa eminim ki bazı salonlarda yer alacak ve izlenecektir. Çünkü festival filminin birçoğu büyük prodüksiyonların yaptığı halde salonlar on altı, on beş, yirmi en fazla salonda yer alabiliyor. E bunun gibi e, hani hiç bütçesi olmayan, arkasında desteği olmayan filmlerse hiç salonlarda yer alamıyor. Sadece belediyelerin gösterim merkezlerinde yer alabiliyor.
Aynen. E, o yüzden arkadaşlar, e, yönetmenimiz de e, yaşı gereği genç. Yani güzel işler başarabileceğine inanıyorum ilerleyen zamanlarda. O yüzden arkadaşlar bence izlemeniz gerekiyor. Seviyorsanız festival filmlerini ve bu tarz bir şeyleri e, seviyorsanız izleyebilirsiniz.
Çok değişik bir film ya.
Değişik olmuş.
Çok değişik. Bak o konuda
Ben ilk defa izledim. Bir saniye. Ben ilk defa izledim. E, hoşuma gitmedi ama tamamen Furkan arkadaşımıza e, bilgi, ne bileyim işte destek olmak istiyorsanız bence izleyip yorumlarınızı belirtmeniz gerekiyor.
Bitti mi?
Çünkü bizler için yapılan bir film. Emek var üç yıl, dört mevsimde yaşanmış bu filmde. Yani bence izlenmeli.
Evet. Yani Asiye nasıl bir gaza geldiyse hey maşallah. Ee, dediğimiz gibi yani festival kafasına uygun bir film. Festival kafasındaki insanlar kesinlikle bu değişik filmi izlesinler. Ee, yorumu da onlar yapsın. Beğendik, beğenmedik desinler.
Evet.
Biz e, bu filme vereceğimiz not bu.
Yani evet, bu kadar.
Evet. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.